Selam herkese, kanalımıza hoş geldiniz. Arkada görmüş olduğunuz koleksiyonumu size tanıtacağım bugün. Teker teker bayağı bir parça var ama tabii bundan daha büyükleri de vardır mutlaka. Naçizane bu fakirin <laughs> küçük bir koleksiyonu diyelim. Şurada da var bir şeyler, kılıçlarımız falan. Şöyle teker teker bir gösterelim haydi. Olarak şu kılıçtan başlayalım. Disney Store'dan getirttim bunu kargoyla. Bu arkadaş Ahsoka'nın kılıcı gördüğünüz gibi. Düğmesine nereden basabilirim? Arkada kalmış düğmesi ama bakayım basabilirsem. Şöyle alayım bir tanesini. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Güzel bir kılıçtır. Fena değildir yani. Yine çocuk kılıcı sayılabilir. Yani böyle oyuncak kılıç gibi görünebilir ama yine de fena değil. Şurada bir tane Kylo Ren kılıcım var. Şu kısmını ben bu hale getirdim. Şuraları da ben yaptım zaten. Bu aslında bir oyuncak kılıçtı. Sonradan daha profesyonel bir hale getirdim. Şöyle yakınlaştırayım göreyim. Resim öğretmeni olduğum için böyle boyama işlerinden anlıyorum. Şurada ikonik kılıçlarımız var. Şuradaki Darth Vader, ortadaki Luke Skywalker. Şu da Skywalker'lar kılıcı, işte ilk önce Anakin kullandı, sonra işte Luke kullandı. Rey'e kadar gidiyor. Yani kullanmayan <laughs> kalmadı yani, ortalık mal oldu diyebiliriz yani. Bunlar da güzeldir. Yakalım bunları da. Şöyle uzanabilirsem biraz yüksekte bunlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Güzeldir yani, fena değil. Yukarıda da bir tane yine Ahsoka ile beraber almıştım bunu. Darth Saber. Oraya kadar uzanamayacağım ama sesi falan iyidir, fena değil. Şurada gördüğünüz gibi bir köşem, ayrı bir köşem var. Bunlar küçük figürlerim. Kısa figürler, 10 santimlik figürler işte aşağı yukarı bunlar. En başta General Grievous var. Bunu 3D yazıcıyla bir arkadaş yaptırdım. Bulamadım çünkü bunu yok. Arkada Darth Maul, Stormtrooper ve Wookiee, Chewbacca. Şu üçünü satılıyor hala. Aldım. Yani oyuncakçılarda var. Şurada da bir tane şeyden, dolaptan aldım. İkinci el. Bir tane İmparatorluk droidi.
Şu üstte de yine bir ikinci el bir arkadaştan almıştım sağ olsun. Küçük bir R2-D2. Şöyle aşağı iniyoruz. Burada da küçük bir şey, daha büyük daha doğrusu R2-D2 var. Şunu 3D yazıcıdan yaptırttım. Şunu da ben kendim yaptım. Sürpriz o toplar oluyor ya. Onlardan kes, yapıştır, kopyala. <laughs> Kendim boyayarak falan yaptım. Seviyorum böyle şeyleri. Benim kanalımda da var zaten. Kendi kendime yaptığım şeyler de var. Ondan sonra şu figürlere geçelim. Şu figürler biliyorsun bu zaten sesli. Her yerde var. Çok seviyorum. Bunun bir özelliği var. Şöyle kafayı deli gibi çevirirseniz böyle çığlık atıyor. <laughs> Sonra da kapanıyor. İşte bu böyle bir büyük seri var. Şunlar kadar küçük değil. Bunlar biraz daha büyük bir figür serisi. Ahsoka Tano, Luke Skywalker. Şunu ben uydurdum. Aslında bu Luke Skywalker'dı. Zaten benziyor birbirine, görüyorsunuz. Benim Twi'lek şeyim yoktu. Figürüm ve Twi'lekleri seviyorum. Çok seviyorum Twi'lekleri. O yüzden de böyle kendim bir Twi'lek yaptım. Gördüğünüz gibi. Çeşitli malzemelerden bunların arkasına lekular ekledim. Boyadım boyadım yeşile falan, öyle oldu. Şu Yoda amca. Şu arkadaş neydi? C-3PO. <laughs> Şu amcayı da ben yaptım. Açıkçası ben bu seriden çok aldım. Bir Mandalorian, Hasbro'nun böyle bir Mandalorian şeyi var. Bunları aldım aldım bu hale getirdim. Aslında normalde şunlar şöyle satılıyor. Mando. Ama ben bunlara boyayarak bir tane kendi figürümü yaptım. Bu hiç yok zaten böyle bir şey. Bu Boba Fett. O hale getirdim. Boba Fett haline getirdim. Şurada bir tane şöyle Axe Woves haline getirdiğim var. Bu zaten Din Djarin şeklinde kaldı ama onun da eline arkasına falan şeyler yaptım. Şöyle göstereyim. Kılıç yaptım eline. Ondan sonra arkasında mızrak var. Tabancası var. Yani böyle bayağı bir değiştirdim onu da. Bir tane de bayağı bu amcalardan büyük. <laughs> Ne yazık ki bayağı bu kadar boyda, bu boyda bulamadım bir türlü. Kocaman bir şey almak zorunda kaldık. Obi-Wan Kenobi. Şu ne derseniz bu da şöyle alabilirsem eğer, verirse eğer, evet. Şöyle göstereyim. Bu Türkiye'de çok yok, kalmadı pek. Bu şeyin maskesi Chewbacca'nın. Ağzına böyle maske kafanıza takıyorsunuz. Çenenizi açınca şöyle bir ses çıkartıyor.
Bizim kafamıza biraz küçük geliyor ama yine de çeneye oturuyor. Güzel oluyor, komik oluyor. Evet, şurada bir tane ışın kılıcımız daha var. Bu açılan biliyorsunuz. Power Saber olarak geçiyordu herhalde bu. Şunlar da küçük iki tane figürüm. Bir tanesi Chopper, bir tanesi de BB-8. Şurada da iki kılıcım var. Bu kılıçlar aslında profesyonel manada aldığım ilk kılıçlar. Amerika'dan kargoyla aldırmıştım bunları da. Bunlar ucuzdu ama. Bunlar uyduruk kılıçlar. Yani öyle ikonik kılıçlar değil. Şöyle göstereyim. Ben bunların biraz şekillerini değiştirdim. Rahat durmadım. Aslında normalde bunlar sadece şurası vardı. Şunları filan sonradan ben ekledim. Güzel oldu yani. Beğeniyorum. Bunların sesleri filan da iyidir. Bakayım çıkacak mı? Evet, mesela çıktı. Vurunca filan iyi oluyor. Güzel düello kılıçları aslında, yani sağlamdır da. Düello kılıcı olarak da kullanılabilir. Şimdi yukarıya araçlara geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi bir TIE Fighter'ım var. Bir AT-AT'im var küçük. Bir X-Wing'im var. Bir N1'im var. Naboo tarzı Din Djarin'in ikinci kullandığı Razor Crest patladıktan sonra <laughs> hurdasını alıp da sonra sağlam hale getirdiği bir M1 Naboo tarzı kraliyet savaş gemisi. Bir tane büyük bu maketti, kendim birleştirdim. Sonradan da boyadım. İmparatorluk Destroyer'i var bir tane. Bir tane ölüm yıldızım var. Şöyle küçük. Bir tane de işte neydi onun adı? Millennium Falcon. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Bir tane de Speeder var şurada. Küçücük. <laughs> Bunun üzerinde bir tane sürücüsü de vardı ama kayboldu ne yazık ki. Şurada kocaman gördüğünüz gibi devasa. Bunu ben kendim yaptım. Bulduğum malzemelerden kendi kendime yaptığım, hatta videosu da var kendi kanalımda. Din Djarin'in tüfeği kocaman gördüğünüz gibi. Oturdum bayağı bir uğraştım bununla. Bayağı bir benzedi. Sonra şurada helmetler var. Şu helmeti ben yaptım. Kendi imkanlarımla bayağı oluyor gerçi. Çok zorlanmıştım bununla. Axe Wolves'un helmeti. Yanında da oyuncağını yaptım. Şurada Din Djarin Mandalorian helmeti. Bu helmeti Amerika'dan kargo ile getirttim. Şurada zaten oyuncağı görüyorsunuz. Şurada da First Order helmet ve oyuncağı. Bu helmeti Çorum'da Osmancık ilçesinde 3D yazıcı işiyle uğraşan bir arkadaştan yaptırdım. Çok kıymetli bir çocuk. Gerçekten çok kaliteli işler çıkartıyor. Ondan yaptım. Şurada bir tane Darth Vader. Yarım bu. Yarım helmet ama bunun sesi vardı. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Evet, görüyorsunuz.
Güzel yani, fena değil. Çocuklar için yapılmış ama yine de ben beğeniyorum. Yanında da oyuncağı var. Şu Grogu'yu ben kendim yaptım. Çamurdan yaptım bunu. Kilden yaptım. Oturdum bayağı bir uğraştım <laughs> yani. Şu yandaki de karbonit. Biliyorsunuzdur karbonit şeyi. Onu da ben kendim yaptım. Bir oyuncaktan kırdım, parçaladım, bu hale getirdim. Altta da böyle ufak tefek kendi imkanlarımla yaptığım şeyler var ama kılıç mılıç zamanında kılıcımız yokken böyle metallerden falan kılıç yapıyorduk. Bir tane de ay var parlayan. Yani küçük de olsa fena olmayan güzel bir odamın bir köşesini koleksiyon haline getirdim. Star Wars koleksiyonu haline getirdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ateşin kostümleri herkesi büyüler. Nikon'un koleksiyonu varsa değer. Oğuzhan ışık kılıçlarına hükmeder. Kudretse bile bizi izliyorsa eğer. Galaksinin sesi dinlemeye değer.